Mal satarken de her zaman 601 satışlara
6 321 hesaplanan KDV.
391.
hesaplanan KDV kullanıyorduk. Mal sattık arkadaşlar. Sattığımız malı karşı taraf iade etmek istedi bize. Burada satışların iadeleri kullanacağız. Sattığımız malda bir indirim yaptık. Adama dedik ki şu kadar alırsan işte sana %5 indirim yapacağım falan gibisinden bir şey söyledik.
611 6
Orada da satış iskonto indirim anlamına geliyordu değil mi? Bunu kullanacağız.
Evet.
Bir de her malın sonunda eğer işletme sürekli envanter yöntemini kullanıyorsa arkadaşlar, burada da 621 malın maliyet kaydını yapacağız. Satış kaydını yaptıktan sonra bir de o malın maliyet kaydını yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Bu 15 grubunda en sık göreceğimiz hesaplar bunlar olacak.
Bunlar.
Peki. Şimdi sorularımıza geçmiştik. Bir iki tane soru çözmüştük. Şuradaki sorumuzda ne demişti? Mesela bu modüldeki sorunuz 200 TL, pardon 300 TL ilk madde, 200 TL yardımcı madde, 100 TL'de malzeme peşin alınıyor. Arkadaşlar burada şu kafanızı karıştırabilir. Ya yardımcı madde dediği için ya bununla ilgili başka bir hesap mı var diyebilirsiniz. Eğer şunu demiyorsa işte ticari mal alınıyor demiyorsa bu ilk madde malzeme işte malı üretmek için gerekli olan şeyler alındığında hepsini biz 150'ye kaydedeceğiz. Eğer ticari mal demiyor ise. Burada da hepsini topladık arkadaşlar. 300, 200 de yardımcı madde, 100 de malzeme, 600 da 150 nolu hesaba kaydettik.
600.
108 lirada KDV'si vardı hocam. Toplam 708 TL kasamızdan çıkış yaptı. Bir sonraki sorumuzda veresiye mal alışı vardı. Veresiye bir şey alırken satıcıya borçlanırdık arkadaşlar. Adama diyoruz ki ya ben senden bu mal alıyorum ama parasını sonra ödeyeceğim. Biz buna kredili mal alışı da diyebiliriz. O zaman unutmuyoruz. Veresiyenin bir diğer adı kredili diyeceğiz arkadaşlar. Kredili olarak satın almıştır diyor. O zaman ben satıcıya diyeceğim ki sana parasını sonra vereceğim. Bu adama borçlanacağım. Sağ tarafım 320 satıcılar. Kasamdan falan bir para çıkmadı. Sol tarafta da mal alışı olduğu için ticari mallarım arttı. KDV'si de her zaman 191'i kullanıyordum bir şey alırken. Bu da arttı. Toplam 5900 lira. Bunları hızlıca geçtim çünkü geçen görmüştük bunları pazartesi günü. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bunu da gördük diye hatırlıyorum. <clears throat>
Evet var. Yok hocam.
Yok hocam bu yok.
Evet.
Bu yok muydu?
Bu yok.
Tamam. O zaman
Yazmıştım da defterde yok şu an.
Yazmıştık bunu.
şöyle yapalım. Slaytımızı başlatalım. Bu sorumuzda arkadaşlar şöyle bir durum vardı. Bir mal almışız ama bu malı aldıktan sonra işletmeye mal gelene kadar bir de nakliye gideri ödemişiz mala. Bunu biz malın maliyetine yüklüyorduk. Yani malın fiyatını artırıyorduk. Malı 500'e aldıysak 200'de nakliyesi varsa o mal aslında bize 700'e mal olmuştur, değil mi? İşte burada biz onu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın işletme taşınması için %18 KDV hariç 200 TL nakliye gideri ödemiştir. Malın maliyeti arttığı için bunu ticari mallara kaydediyorum. Daha sonra bunun da KDV'sini indirilecek KDV'den hesaplıyorum. 36 TL. Biz veresiye olarak borçlanmıştık arkadaşlar. Karşı tarafta 320 satıcılar 236 TL. Mesela bununla ilgili yine bir tane örnek çözelim. Şöyle diyelim örneğimizde. 5000 TL değerinde ilk madde malzeme alınmıştır. %8 KDV hariç. İlk madde malzemenin taşınması için 200 TL nakliye firmasına ödenmiştir. Firmasına ödenmiştir. Nakliye firmasına ödenen para peşin. Bu soruyu ben yaptıracağım arkadaşlar. Nakliye firmasına ödenen para peşin. Malın KDV'si senet ile, mal bedeli de veresiye olarak 18 ay sonra ödenecektir. 18 ay sonra ödenecektir. Bakın çok uzun bir soru gibi gözükebilir. Karmaşık bir soru gibi gözükebilir.
Bu hocam şey değil mi? 150 ilk madde malzeme. İşte 150.01 ilk madde.
Aynen.
Yaparız hocam isterseniz ya.
Evet, bu soruyu ben yaptırayım. Yine buna benzer bir soruyu da size sorayım. Siz yaparsınız. Tamam.
Tamam.
Şimdi bu sorumuzda arkadaşlar ne yapmışız? Bakın 5000 TL değerinde ilk madde malzeme almışız. %18 KDV hariç. O zaman benim elimdeki ilk madde malzeme arttı hocam. İlk madde malzemenin kodu neydi?
150.
150.
150 ilk madde
Malzeme.
Malzeme. Ne kadarlıkmış bu malzemenin tutarı? 5000 TL.
200. Ha pardon, 5000 TL.
5000 TL. Bunu yazdım. Daha sonra diyor ki KDV %8 hariç. Bir de KDV'sini hesapladım. 5 çarpı 5000 çarpı 0.08 400 lira.
400.
191 indirilecek KDV.
Tamam.
Ne kadar? 400.
400
400.
Bak soruyu okuyarak gidiyorum. Şimdi soruya devam ediyorum. Biri yaptım, ikiyi de yaptım. Şu an sorunun şu kısmındayım. Diyor ki ilk madde malzemenin taşınması için de 200 TL nakliye firmasına ödemiştir. O zaman ben nakliye firmasına 200 TL ödediysem bu malın maliyeti artmadı mı? Yani ilk madde malzeme yüklemeyecek miyim?
artı
O zaman bu 200 de
Evet.
156
153 ticari mallar.
ama ilk madde malzeme aldım ben.
O zaman
150.01 ilk madde
150 ilk madde malzeme
200. 200.
100 lira.
01.
150.01 nakliye gideri. Tamam mı? Nakliye gideri diyebilirim. Ne kadar?
O da 200 lira.
200 TL. 200 lirada bunun nakliye gideri varmış hocam. Şimdi bu paralar nereden çıkacak? Sırayla bunları yazacağım. Geliyorum. Diyor ki nakliye firmasına ödenen para peşin. Bu kasadan çıkmış.
100 kasa. Evet.
Aynen.
100 kasadan çıkacak.
100 kasa diyorum. 100 kasa. Ne kadar ödemiştim nakliye firmasına?
Toplamda mı hocam?
Nakliye firmasına, sadece nakliye firmasına ne kadar para ödedim?
200.
200 lira.
200 lira ödedim değil mi? O zaman kasamdan çıkacak para ne kadar olacak arkadaşlar?
200.
200 lira olacak. Geliyorum 100 kasaya 200 TL yazıyorum. Kasamdan 200 TL çıktı. Yine devam edelim soruya. Nisa devamını oku bakalım. Nakliye firmasına ödenen para peşin dedik. <clears throat>
Ödenen para peşin. Malın KDV'si senet ile mal bedeli de 18 ay sonra ödenecektir.
Tamam. Şimdi ikinci aşama malın KDV'si senetle. Bu malın KDV'si ne kadardı hocam? 400 lira. Ben bunun karşılığında demişim ki adama sana senet veriyorum.
400 liraydı.
Ben senet verirsem borçlanırım değil mi? Birine senet verdim.
Evet.
Evet.
Borç senedi.
O zaman aynen öyle.
Borç.
Geliyorum buraya. 321 diyorum arkadaşlar. Borç senetleri. Ne kadarlık bir senet vermişim hocam? KDV'si kadar. Bu malın KDV'si 400 lira.
400.
400.
400 de bu. Daha sonra diyor ki nakliye firmasına buraya geçtik. Mal bedeli de 18 ay sonra ödenecektir.
391.
Malın bedeli 18 ay sonra. Yani 5000 lirayı ben 18 ay sonra kime ödeyeceğim?
Satıcıya.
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 Tamam, satıcı olduğunu buldum. Hangi satıcıya? 320 mi 420 mi?
320 sat 320. 420 sattılar.
Aydan diyor ama 420 olacak.
Evet, 18 ay dediği için arkadaşlar 420 diyeceğim buraya. Çünkü 12 aydan uzunsa uzun vadeli borçlu bu. 420 satıcılar. Ne kadar hocam? 5000 lira mı?
5000.
5000 lira. Evet, kaydım bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Şöyle. <clears throat> 5000 TL değerinde ilk madde malzeme aldık. Ne yaptım? İlk madde malzememi artırdım. Hocam bunun dedi %8'de KDV'si var. KDV hariçti 5000 lira. Tamam diyorum. 191 bir şey aldığımda her zaman 191'i kullanıyorum. %8'i 400 yapar. Bunu da yazdım. Bu da arttı. Bir de diyor ki ya bir de bu malı taşımak için nakliye gideri yaptım ben. Ne kadar? 200 TL. 200 TL bunu nereye atıyorum arkadaşlar? İlk madde malzemeni üstüne atıyorum. Çünkü bu 5000 liraya aldığım mal 200'de nakliyesi var. Aslında bana 5200'e mal oldu. O yüzden bunu 5200 lira gibi gösteriyorum. 150 ilk madde malzemeye attım. Daha sonra dedi ki hocam nakliye firmasına ödenen peşin. O zaman 200 lirayı ben peşin ödemişim. Kasadan bunu çıkarttım arkadaşlar. 100 kasa azaldı. 321 borç senetleri nereden geldi? Dedi ki malın KDV'si senet ile ödendi. Borç senetlerini 400 TL artırdım. Yani senedim, verdiğim senet borcum artmış oldu. 420 satıcılarda da malın bedelini 18 ay sonra ödeyeceğim demişim. 5000 TL'lik veresiye borçlandım.
12 aydan uzunsa.
Bunu da artırmış oldum. Kaydım bu şekilde olacaktı arkadaşlar. <clears throat> Bunu şöyle geri alayım.
Biz bu aşağıya yazdığımız 150 ilk madde malzemesini 01 yazdık yani. Onu üstteki 150'nin altına da yazabilir miydik?
Yazabilirdiniz, evet. Ama ben kafam karışmasın diye o şekilde yaptım. Dedim ki o 150'ye 01 nakliye gideri oldu. Ayrıca gözüksün. Şunu kaydedelim. Hatta bunu direkt Ben sizin grubunuza atayım arkadaşlar. Satın alınan mallardan %18 KDV hariç 1000 TL'lik kısmı sözleşme şartlarına uymadığı için satıcıya iade ediliyor. Bakın ne yapmışız? Mal alışı yapmışız. Sözleşme şartına uymadığı için malları iade etmişiz. O zaman alırken hocam 153 ticari mallar artıyordu. Sola yazıyordum. İade ederken de bu sefer sağa yazmayacak mıyım?
Evet.
Evet.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Bekliyorum.
153 ticari mallar sağ yazdım. Elimdeki malın miktarını azaltmış oldum. Bak şurada olduğu gibi. 1000 TL. KDV'si de 180 TL'ymiş. Bu ikisini iade ettim KDV'siyle beraber malı. Kime borçlanmışım?
12 aydan az süre olduğu için de
Satıcıya parayı sonra ödeyeceğim demiştim. Satıcıya olan borcum da azalmış oldu. Bakın bunu mesela şimdi bilançoda yerine yazdığımızda 153 ticari malları sağa yazarsam ne olur arkadaşlar?
Azalır.
Azalır değil mi?
Azalır.
O zaman dönen varlıklar azalacak. 191 indirilecek KDV sağa yazarsam azalacak.
Azalacak.
320 satıcılar. Bu sağ tarafta yer alan ve sağdan artan bir hesaptı. Sola yazmışım bunu. Ne olacak? 320 satıcılar.
O da azal.
O zaman azalmış.
O da azalacak. Aynen öyle arkadaşlar. Bu da azaldı. Bakın bu tarafta azaldı. Bu tarafta azaldı. Bilançomun genel toplamı 1180 TL azalmış oldu. Satıcıya olan borcum azaldı yani. Şimdi bir sonrakine bakalım. Bu sorumuzda diyor ki satıcıya 4720 TL borcun tamamının ödeneceği bildiriliyor. Satıcı toplu ödeme yaptığımız için mal bedelinden %18 KDV hariç 500 TL indirim yapıyor. Kalan tutar peşin olarak ödeniyor. Yani bizim satıcıya bir borcumuz varmış 4720 lira. Satıcı demiş ki sen bu paranın hepsini veriyorsan kardeşim ben sana 500 TL indirim yapıyorum. Bir de KDV'sini de indiriyorum %18. Kalan tutarı da biz peşin veriyormuşuz. O zaman
600 yurt içi ve 391 hesaplanan KDV mi? Nokta tamam.
hayır, mal satışı yok burada. Burada benim satıcıya bir borcum varmış. Satıcıya borcum olduğunda, yani satıcılar arttığında ne yapıyordum arkadaşlar? Şu satıcılar hesabı olsun. 320 olsun. Sağ tarafa yazıyordum değil mi? Bu hesap sağdan artıyordu. Ben bunu ödemişim. Ödersem geliyorum sola yazıyorum. Buradan azalıyordu. Satıcıya olan borcum azaldı. Bak geldim sola yazdım. Ne kadarmış hocam? 4720 lira. Benim satıcıya olan borcum 4720 lirası azaldı. Sol tarafa yazdım. Peki Bu paranın hepsini ben kasadan vermiş miyim 4720 lirayı? Hayır arkadaşlar.
Hayır.
Adam demiş ki sana 500 lira indirim yapıyorum. O zaman benim aldığım malın değeri 500 TL düşecek. Çünkü adam indirim yaptı. 153 ticari malları 500 TL azaltıyorum. Bir de KDV'si var bunun. 391 hesaplanan KDV kullanıyorum burada. Niye? Çünkü tarih olarak 12. ayı vermiş. Eğer yani burada ben bir ay sonra olduğunu varsaydım. Ne demiştik? Bir ay sonra yapılırsa eğer mal alış iadesi veya satış iadesi 391'e aynı ay içerisinde yapılırsa burası 191 olacaktı.
191. Evet.
Bunu ben YouTube'da attım.
590 lira cepte.
Oradan da şey yapabilirsiniz. Şu açıklamaları yazın defterinize mutlaka. Aynen öyle arkadaşlar. Elif'in dediği gibi 590 lira benim bu işten karım var. Çıkartıyorum 590'ı 4720'den. Benim kasamdan 4130 TL'lik bir para çıkmış. Bakın şu şekilde. Bunu nasıl buldum? 590'ı gittim 4720'den çıkardım satıcı olan borcumdan. Adam bana 590 liralık indirim yapmış çünkü. Benim kasamdan o zaman nakit olarak 4130 TL para çıkmış olacak. Şimdi bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar buraları değişik örnekler olduğu için ben çözüyorum. Öğleden sonraki dersimizde bunları ben size atacağım. Defterinize oraya yazarsınız. Öğleden sonraki dersimizde tamamen size soracağım soruları. Siz çözeceksiniz, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, sürekli envanter yöntemiyle alakalı bir sorumuz var. Sürekli envanter yöntemiyle ilgili ne demiştik arkadaşlar? Yapılan her satış işleminden sonra bir satış yaptım. Bu işlemden sonra maliyet kaydı yapıyorsam demek ki sürekli envanter yöntemini kullanıyorum. Bakalım örneğimize, diyor ki her ay sonunda değil, her mal sattığımda.
Her ay sonunda mı?
Bugün sattım, hemen gidiyorum bir de maliyet kaydı yapıyorum. Bugün yine sattım, bir daha sattım, gidiyorum hemen bir daha kayıt yapıyorum. Her mal satışından sonra. Örneğimize bakalım. Diyor ki 12. ayın 6'sında aynı marka ve modelde 10 adet buzdolabı tanesi 1000 TL'den, bak 10 tane, tanesi de 1000 TL'den %18 KDV hariç peşin olarak satın alınıyor.
Mal alışında neyi kullanıyordum?
600 yurt içi ve 390.
600 yurt içi ve 391.
Alışında
Hayır.
Alış
390, 153'e 390, 391.
153'e 191.
Evet.
153'e
153'e 191.
191.
153'e 191.
İndirilecek KDV.
Aynen. Bunu kullanıyordum arkadaşlar. Şimdi burada da bunu kullanacağız. Ne yapacağız? Mal alışı yapacağız. Bak 153, 191. 1000 TL'den tanesi 1000 TL'ymiş. 10 tane buzdolabı almışım.
10.000.
10.000 lira. KDV'si de 10.000 çarpı 0.18'den 1800 lira. Bu para peşin olarak almışım arkadaşlar. Kasadan çıktı 11.800 lira toplam para. Şimdi bu soruya devam ediyorum. Aynı sorudayız. Yani bu diyor ki bu sefer de 5 adet buzdolabı tanesi 1200 TL'den %18 KDV hariç peşin olarak satılmıştır.
Mal satılıyor.
Bak şimdi mal satışı yapacağım. Mal satışı yaptıktan sonra ne demiştik? Maliyet kaydı yapılır sürekli envanter yönteminde. Mal satışım neydi benim? Biliyorsunuz zaten onu. 600
600 yurt içi satışlara 391.
600 yurt içi
391. Bunu kullanacağım burada.
hesaplanan KDV.
Bunun farkındayım. Ne yaptık arkadaşlar? Bunu kullandık. 600 yurt içi satışlar. 5 tanesi 1200'den satılmış. 5 çarpı 1200 toplam 6000 lira bu malın bedeli.
6.000.
Hocam bir de KDV'si var. 1080 lira da KDV'si arkadaşlar. Benim kasama 7080 lira para girdi. Ama şimdi burada diyorum ki ya ben bu malı buna sattım ama kaça almıştım? Maliyet kaydı yapayım ki her mal satışından sonra malı kaça alıp kaça sattığımı ay sonlarında bakarım, x toplarım hepsini, karımı bulabilirim. Malı kaça almıştım, kaça satmıştım diye. Aslında sürekli envanter yöntemin amacı budur arkadaşlar. Her mal satışından sonra eğer maliyet kaydı yapıyorsan şunu demiş oluyorsun. Ya ben o aradaki karımı görmek istiyorum net olarak. Burada da onu yapıyoruz. Maliyet kaydı yapacağız.
Hocam biz KDV hesaplarken 1200'ü mü ele alacaktık, 6000'i mi?
6000'e. 6000'in %18'i 1080 lira. Yanlış mı hesaplamış Elif? O mu dikkatini çekti senin?
108 çıkıyor sanki ama.
Evet.
Ne çıkıyor?
108.
6000'in %18'i. Fazla çıkar ya. 600'ün %10.
6000 çarpı 0.018 yapmıyor mu?
1080. 1080. Tamam doğru.
Aynen.
Doğru çıkıyor.
Aha. Şimdi arkadaşlar maliyet kaydını yapacağız. Ben bu malı kaça almıştım? Bak 1200'den sattım tanesini. Kaçtan almıştım?
1000'den aldım değil mi? Şimdi onun kaydını yapacağım.
Evet.
Maliyet kaydı. Ben bu malı 1000'den almıştım diyeceğim. 5 tanesi 5000 lira yapıyordu diyeceğim. Şimdi yaptığım o olacak. Bakın sürekli envanter yönteminde her satış kaydından sonra maliyet kaydının yapılması gerekir. Maliyet kaydıma geldiğimde arkadaşlar satılan malın maliyeti. Bu malın maliyeti ne kadardı hocam? 5000 liraydı. 5 tanesini ben 1000 TL'den almıştım. Ticari mallarımı da 5000 TL azaltıyorum. Çünkü ben bu ticari malları, şimdi defteri kebir kaydını hatırla şöyle 10.000'den aldım değil mi? 10.000'i aldım. 10 tane buzdolabını. Şimdi 5000 bunu azaltıyorum. Elimde 5 tanesi gitti. 5000'ini azalttım. Bu malın bana maliyeti 5000 liraydı. 5 tane buzdolabı. Malın maliyet kaydından kastımız bu arkadaşlar. Bu kadar. Ticari mallar arttığında sola, azaldığında ne yapıyorduk? Sağa yazıyorduk. 5000 lira ticari malları azalttım. Satılan malın maliyeti dedim. 5000 TL tutuyor toplam. Tamam.
Evet.
<clears throat> Bak şimdi. Yurt içi satışlar hesabında yani ben ne kadarlık bir mal sattım? 6000 TL'lik bir mal sattım. O zaman yurt içi satışlarım 6000 TL. Bu malın maliyeti ne kadardı hocam? Şu an gelir tablosundan söz ediyorum size. 6 ile başlayanlar neydi? Gelir tablosuydu. Gelir tablosuna bakıyoruz şu an. Bu malın maliyeti de 5000 liraydı. Peki gelir tablosunu yaptığımda yani benim ne kadar gelirim ne kadar giderim var. Bunu hesaplamak istediğimde arkadaşlar. Gelir tablosunda brüt satışlar, yurt içi satışlarım 6000 TL. Satıştan indirimim yok şu an. Bu 6000 liralık malın bana maliyeti ne kadar? 5000 TL. Peki benim karım ne kadar arkadaşlar? 1000 TL.
1000.
Tamam. Gelir tablosunun amacı buydu arkadaşlar.
1000 TL.
Neydi? Karımızı hesaplamak. Gelirlerimizi hesaplamak. Gelirli giderleri gelirlerden çıkartıyorduk. Karımızı buluyorduk. Burada da karımızı bulmuş olduk. Burada sadece bir işlem olduğu için bu size basit gelebilir. Ama düşünün bir yılda binlerce, on binlerce mal satışı yapıyoruz. Mal satışlarında arkadaşlar hepsini yurt içi satışlara kaydediyorum. Maliyet kayıtlarında da hepsini 621'e kaydediyorum. Yurt içi satışlardakileri topluyorum. Maliyetlerini de topluyorum. Satışından maliyeti çıkartıyorum. Ben neyi buluyorum o zaman?
Kârı mı?
Kârı.
Karı buluyorum. İşte burada karı bulmuş oldum. Sadece tek bir satış işleminden.
Arkadaşlar dersimiz bitiyor. Bir dakikanız kalmış süre olarak. Bir ara verelim.
Tamam hocam.
Ne kadar ara verelim?
Ne zaman? Siz 40 dakika yazmışsınız ama
Tamam hocam.
Aynen. 40 dakika. Şu an bir dakikamız var. 30 saniye. Ne kadar ara verelim? Hadi bakalım.
Bir saat.
siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz hocam.
Hocam bunları yazalım biz. O yüzden büyük bir ara verelim.
Aslında hocam büyük bir ara versek iyi olur.
1,5 saat.
Şöyle yapalım mı? Ben size bunların hepsini WhatsApp'a atayım.
Hı hı.
Bence siz onları şu an yazın.
Ben ya.
Çünkü çok yoğun işliyorum. Sizin yazamadığınız.
Hocam şey ben bir brownie alıp geleyim. O kadar bir ara verin.
Bence akşam bir derse kadar bir ara verelim.
Yok.
Ben de size bunları WhatsApp'tan atayım.
Tamam.
Defterinize yazın ama mutlaka, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam.